İkinci bir vakayı yine Buhari'den arz edeyim size. Senedin başında Hazreti Ayşe var ve diğer bir sahabiye de vaka sahibi Fatıma binti Hübeyş radıyallahu anhuma. Allah ikisinden de razı olsun. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama geliyor. Bu memruz kadın, memruze kadın. Ya Resulallah, istihazem devam ediyor, namazı terk edeyim mi? Kadınların bir ay başı durumu olur. Bir de dünyaya çocuk getirdikleri an ayrı bir durumlar olur. Bir de bunun dışında bir durumlar olur ki bazı kadınların hiç durmadan devam eder. Aybaşı halleri, keyfiyetleri kadınların bir telkihe hazırlanma olur kadında. Kadın içinde böyle bir telkihe aşılanmaya hazırlanma yapılır da telkih yapılmazsa, uzun zaman içinde bu hazırlık devam etmemesi için o bozulur, sökülür, dışarıya dökülür. Buna kadının aybaşı hali diyoruz. Oraya gelecek misafire bir ev, bir oda hazırlama demektir. Şayet misafir gelmezse ev bozulur, yıkılır, dışarıya dökülür. Bundan endişe edecek, korkacak hiçbir hal yoktur. Allah çeşitli vitaminlerle, proteinlerle gelecek sperme zemin hazırlıyor, ihsar ediyor. Kararı mekinde. Bunu Kur'an'ın mucizatını anlattığım bir yerde anlatmıştım. Vakit gelir ve durum müsaade ederse yine arz ederim. Nifas hali kadın çocuk dünyaya getirdikten sonra yine rahimle alakalı arıza devam eder. Fukaha bir sınır tayin ve tespit etmişler. Ekserisi demişler kırk gündür bunun azı belli olmaz. Bazı kadın hiç hiç de görmez bu hali demişler. Bir de bu halin dışında esasen ayrı bir hal vardır. İstihaze hali, hayzın istifal babına sokulmuş şekli. Bu halde kadın hiç inkıta görmez, hal devam eder, daima kan gelir. İşte pek çok sahabiyat vardı. Ümmü Seleme radıyallahu anha hazretleri de bunlardandı. Bu Fatıma binti Hübeyş de bunlardandı. Ya Resulallah, istihazem durmuyor, efe eda'us salate diyordu. Namazı bırakabilir miyim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem la. İnne zâlike demu irkin velakin da'is salate biqaderil eyyâmilleti kunti tahidîne fîhâ. Thumma igtesili ve salli. Ev kemâ kal.
Kadın, ya Resulallah namazı terk edebilir miyim diyordu. Hayır ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O hayız kanı değildir diyordu. O bir damarın çatlaması, hayızın nifasın dışında ayrı bir arızadan gelen kandır diyordu. Rahimden gelmiyor o diyordu. Sen hayız müddeti bekledikten sonra şayet inkıta olmuyorsa, Allah Resulü ferman ediyor. O miktar bekle, inkıta olmuyorsa, guslet namaz kıl, o gele dursun. Ama her namaz vaktinde abdest alacaksın, özürlü gibi. Mazereti olan insanın durumu neyse o kadının durumu da odur. Şimdi dikkat buyurun. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam rahmin içine girecek. Nifas kadının, nefisi olan bir kadının, hayız olan bir kadının durumunu tetkik edecek, tahkik edecek, tespit edecek imkanları yoktu. Ve sonra da ayrı bir durumun, damardan gelen bir kanın tezahürü olduğunu tespit edecek hali imkanı yoktu. Ama muhbir-i sadık bu mevzuda dahi bir söz söylüyor. Öyle bir söz söylüyor ki, röntgen şualarıyla kadının rahmine bakıldığı devirde aynı şeyi söylüyor ilim. Tecrübe aynı şeyi söylüyor. Vaki aynı şeye tercüman oluyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam vakıyla mutabık hale geliyor. Vaka mutabık olmadığı hiçbir hal yoktur. Şayet insanlar onu vaka muhalif görüyorlarsa, ellerindeki imkanlarla Resul-i Ekrem'in doğruyu söylediği zemine ulaşamamışlar, seviyeye ulaşamamışlar. Şayet laboratuvar onun söylediği sözlere muhalif şeyler beyan ediyorsa, laboratuvar doğruyu söyleyemiyor demektir. Bir gün araştırmalarıyla Resuller Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem söylediği sözü söylediği zemin ve seviyeye gelecek, aynı sözü söyleyecek ve mutabakata varacaktır.